Sağ olun, çok çok teşekkür ederim.
Televizyonunuzun sesini kısarsanız çok faydalı olacak.
Evet.
Telefonla konuşursak doğru olacak. Ses gecikmeli geri geliyor, sorun oluyor.
Oldu mu?
Şimdi oldu, gayet güzel, tertemiz bir ses. Buyurun Kemal Bey, dinliyoruz.
Tamam. Şimdi evvela iyi yayınlar diliyorum hepinize.
Çok teşekkürler Kemal Bey.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Esenlikler diliyorum. Programınıza başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Benim adetim değildir böyle telefonla programlara katılmak genel olarak. Ama 2-3 defa adım geçince telefon etmek durumunda kaldım. Herhalde programı kesintiye uğratmıyorum.
Ha, estağfurullah.
Lütfettiniz, bağladınız.
Katkı sağladınız.
Açıklamalar yapmak istiyorum adım geçtiği için.
Hı hı.
Şimdi değerli arkadaşlar, değerli katılımcılar, biraz objektif olmanızı rica ediyorum sizden. Benim burada bu programda en içten tanığım Emin Pazarcı'dır. Emin Pazarcı kaç defa istediyse programına çıkmışımdır, konuşmuşuzdur, iddialarımı söylemişimdir, doğru yanlış.
Söylüyor zaten.
Mahmut Övür'ün, değerli Sayın Mahmut Övür'ün söylediği olay şu. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde 61'den beri Ankara Gençlik Kolu Başkanlığı'ndan bu tarafa görev yapmış bir insanım. Ve elbette AKP'ye karşıyım. Efendim tek adam yönetimine karşıyım. Benim de kendime göre bir düşüncem var ve <clears throat> partim var. Ha, partimin yöneticileriyle uyuşmayabilirim, uyuşamıyorum zaten. Onları da dile getirdim defalarca. Örnek vereyim birkaç tane. Efendim, Ekmeleddin İhsanoğlu nereden çıktığı belli olmadığı bir dönemde biz demem lazım, arkadaşlarımızla beraber, ben de onların içinde,
Siz o zaman hangi görevdeydiniz?
Hiçbir
hiçbir görevde değildim.
Ha, değiliz.
görevde değil.
CHP üyesiyim.
Evet.
Eski milletvekili olarak 41 eski milletvekili, 41 eski milletvekili, senatör, bakanlık yapmış arkadaşlar. Bir bildiri yayınladık. Kılıçdaroğlu'na ve CHP yönetimine dedik ki, bu aday Cumhuriyet'in temel değerleri ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin standardıyla bağdaşmıyor.
Dolayısıyla seçimi kaybedecek. Vakit varken bunu değiştirin. Aksi halde bunu önerenler ve mecliste imza atanlar, bunun önergesine imza atanlar siyaseten ve tarih önünde sorumluluktan kurtulamayacaklardır dedik. İki, ve sonuç dediğimiz gibi oldu, hezimetle sonuçlandı. Bu kez 50 eski milletvekili ve senatör Kemal Kılıçdaroğlu'na bedelini öderim demiştiniz.
Buyurun ödeyin.
Siyaseten ve ahlaken istifa etmeniz gerekir dedik ve istifaya davet ettik. Hem de bu toplantıyı mecliste yaptık, basın toplantısına. Arkadaşlarımın sözcüsü bendim. Ayrıca yine Emin Pazarcı'yı tanık gösteriyorum. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğinden yetkisiz bir adam Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli hastalandığında münasebetsiz bir tweet atmış. Ortalık karıştı ve Amerikan Büyükelçisi, ABD Büyükelçisi 3 defa özür diledi MHP'den ve bu tweet atanın yetkisiz birisi olduğunu, ABD'yi elçiliğini bağlamayacağını söyledi. O zaman ben belgeli konuşuyorum. Amerika Büyükelçisi'ne, ABD Büyükelçisi'ne bir mektup yazdım. Bu hareketini olumlu buldum. Bir yanlışı düzeltme adeti eskiden yoktu. Şimdi görüyorum. Doğru yaptınız. Özür dilediniz. Ama asıl özrü bizden dileyeceksiniz. Çünkü WikiLeaks belgelerinde Hillary Clinton, o zamanki ABD Dışişleri Bakanı'nın Ankara'daki Büyükelçiye şifre yazarak 1 Mart tezkeresini reddettiren Baykal'ın defedilip gönderileceği, yerine Kılıçdaroğlu'nun geleceği konusunda ve hakkında araştırma yapın dediğini WikiLeaks belgelerinden öğrendik. Ve siz milyonlarca demek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin harim-i ismetine girmişsiniz. Yatak odasına girmişsiniz. Araştırma yapmışsınız. Bir nevi ispiyonculuk yapmışsınız devlet olarak. Ve şimdi WikiLeaks belgelerinden sonra bunu da yalanlayamadınız.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren milyonlarca seçmenden o dönemki grup başkan vekili olarak özür dilemenizi istiyorum diye mektup yazdım. Belgeli bunlar hepsi. Ayrıca demin adı geçti. Bursa'dan milletvekili kimdi 2007'de? Onur Öymen'di, Bursa milletvekili.
Hı hı.
Onur Öymen'i çıkardılar 2011'de. Yerine kim geldi? Aykan Aydemir geldi.
Aykan.
O nerede şimdi?
Amerika'da.
Amerika'da ve Fethullah'ın ideoloğu, sözcüsü. Bunları defalarca söyledim. Ayrıca hani hepiniz oradaydı, hepiniz oradaydı deniyor ya. Ben hiçbir zaman hayatımın hiçbir dakikasında Fethullah'la beraber olmadım. Resim çektirmedim. Onları özlüyoruz, neredesin, gel Türkiye'ye filan diye gözyaşları dökmedim.
Evet.
Aynı şey Cumhuriyet Halk Partisi içinde söz konusu olduğu vakit bunları da söyledim. Takdir edersiniz ki bir siyasetçinin mensup olduğu parti içinde yapabileceklerinin sınırına kadar ben yaptığıma inanıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.